Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hard Parkur oynuyoruz. Bugün sizlerle zorlu bir parkurdan geçeceğiz. Ama biz proyuz. Siz her gün like attıkça, abone oldukça, yorum yazdıkça biz daha da pro oluyoruz. Arkamızda büyük büyük bir aile oluyoruz. Şimdi çaba göstermeden ee, çaba göstermeden bu mu zor? Bu mu zor? Bu kolay. Bu ne? Çaba göstermeden iki. Oyunun Türkçesi çok kayıp. Ve bu yolay puyo. Aa, puyo dedik. Pardon, kolay dedik. Bu yolay birazcık zorlaştı. Ama bize bir iş bir şey olmaz. Dördüncüdeyiz. Çok güzel. İlerliyoruz. Çaba beş. Tamam, kolay. Kolaydı. Level altı. Bu ne? Gidelim. Daha iyi bu bizim için. Çaba sekiz. Abi bunları mı yaptın? Aa, şeyler var. Ben görmüyorum. Aa. Buradan mı geçsek? Biz proyuz abi. Biz buradan geçeceğiz. Kolaymış. Aa, burada kolay. Çaba göstermeden kolay. Orada zor, meydan okuma, zorluk, yoğun, aşı, gerçek dışı hata. Tamam, biz bittik. Kolaydayız. Üstte level yazıyormuş. Tamam. Ben düşüyordum. Ya bunlar nasıl düşüyorsun ya? Böyle gideceksin abi. Bu arada ben telefondan oynuyorum. Bilgisayardan kesinlikle çok kolaydı. Ama bunda hiç öyle kolay değil. Lan! Al dedim. Ağzımı çok şu açtım. Şöyle abi ya. Abi kolay. He işte böyle. Hemen atlayalım.
Çaba on, kolay on dördüncü seviyedeyiz. Kızla aynı anda gidiyoruz. Şu an ben ondan öne geçtim. Aa, bu zor. Ne? Hocam ben bir şey demedim. Yine öldüm. Lan hayır hocam. Hayır. Son anda. Tamam. Hı. Biz buradan mı geçeceğiz? He, önümde. He, kolaymış ya. Tamam, kolaymış kolaymış. Şu an ağzımı açmayayım. Düştüm yine. Easy. Kolay. İşte bu. Tamam. Bu ne lan? Bu daha kolay. Bu, bu. Birden geriye itiyor sandım. Ve hoppala. Tamam. Kolay abi. Adı üstünde kolay. <laughs> Gözüm kapalı geçeyim ben bunu ya. Şu an ağzımı açmayayım. Abi bu... Dur. Burada zeka var. Ben neden böyle parkur yapayım? Ben de ben de akıl var, mantık var. Yokmuş. Tamam, buradan da geçeriz. Biz buluyoruz. Düşüyorduk. Hep sonunda atlayacağım abi. Hep sonunda, son anda atlayacağım. Ne? Nasıl öldüm lan ben? Ben nasıl öldüm az önce? Ben şurada öldüm. Tamam, bunu da geçtik. Biz nereye gidiyoruz? Haydi. Oo, bu bayağı bir zor. Bu bayağı bir zor. Kolay dedik, zorlaştı. yirminci on dokuzuncu seviyesi. Dümdüz gideceksin abi. Tamam. Sakin. Bu tarafa geçersem her şey kolay.
Bu çocuk kesin bilgisayardan oynuyor. Bir şey yokmuş lan, dümdüz gidiyoruz. Çocuğun taktiği harbiden işe yarıyor lan. Bu ne lan? Lan ah düştüm ya. Lan nasıl düşüyorum? Zorlaşıyor artık. Şurada şey var. Ah düşüyorduk lan. Tamam burası aldık mı? Tamam almışız. Tamam burası kolay. Tamam buna da aldık. Hiç görmedim. Lan nasıl nasıl diyorum ben? Labirent. Buradan çıkış yok. Bu ne lan? Aha geldik zorluk yere. Aa burası zor. Tamam. Çok güzel. Hadi. Bu ne lan? Yani buradan da atlamazsan yani yuh. Aha giy. Şimdi bittik. Yani yedik biz. Düşünsenize zor seviyelere geldiğimizde yoğunluk falan. Ortada böyleyse. Tamam geçtik. Aha bittik. Bittik bittik. El Fatiha. Biz buradan nasıl atlayacağız? Hakikaten biz buradan nasıl atlayacağız? Hayır be atlıyordum. Abi. Hey yirmi dokuz. Tamam. Buradan neye? He şu taraf. Lan düştük.
Helal. Geçtik. Çok güzel. Ben düştük ya, en sonundaydım. Çok sinirlendim ya. Yeter. Lan. Yeter ya bak. Böyle geçelim. Helal, çok güzel. Lan kafasını da. Bizim çocuk büyük ya. Kafası büyük. Hadi hadi. İşte bu çok güzel. Ya ya yeter lan. Hadi. Hel ben de aptal. Şuradan deneyeyim. Helal. Helal. Ben taktik bulmamışım. Ya Rabbim. Oğlum. Ya. Ah düşüyorduk. Hadi. Çok güzel. Çok güzel ve geçtik. Çok zor. Ah, çok kolaydı. Bittik. G G. Zıpla, zıpla. Helal. Çok güzel. Abi bunu da geçersin yani. Bak şuradan bu tarafa. Nasıl değdim lan ben ona? <laughs> Lan nasıl geçemiyorum? Kafam diyorum. Nasıl diyorum lan ben? Bir şey mi var burada? Daha geriden atlayacağım. Ya sen buradan nasıl geçtin? Helal, biz de geçtik. Aa. Şuradan. Çok güzel. Tamam. Checkpoint'i aldık.
Çok kolay. Önceki zordu, bu kolay. Kolay bu. Burada nasıl da geçeceğim. Ha, şimdi yandık. Şimdi bittik. Aa, benim hiç yapamadığım yere. Yaptım lan. Helal. Çözdüm. Helal. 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 Aa, düştüm. Şuradan geriden. Arkadaşlar buradan geriden ucundan şöyle ucundan ucundan. Şimdi takip bu. Buldum. Hayır. Buldum. Ah, gidiyorduk. Lan nasıl nasıl geçemiyorum? Lan nasıl? Aa. Hayır ya. Abi bu kolay ya. Ben geçemiyorum. Bende bir terslik var. Buldum. Hayır. Helal. Helal bana. Çok güzel. Çok güzel. Çok helal bana. Helal. Helal bana. Çok güzel. Çok güzel bana. Çok güzel. Ben bittim. Ben bittim. Oo, checkpoint yok. Checkpoint yok. Bittim ben. Bittim ben. Checkpoint yok. Tam burası kolay. Lan nasıl değiyorum? Helal. Helal bana. Çok güzel. Çok güzel ya. En sondaydım ya. Bu parkur nasıl zor ya. Helal. otuzuncu seviye bayağı bir zor. Bir bak olsa. Bu ne lan? Bu ne? Çık lan.
Helal. Helal. Hayır. Bak hop. Bak bak. Babanıza bakın. Çektim ben. Ya kanka. Kanka çek. Son anda tutundum. Çocukla beraber düştük. Bu tarafı geçiyorum da diğer taraf bayağı bir zor. Yani. Ya ya çocuk geçti. Bak orada gider. Ya elim diyor. Elimin elinde. Hop çok güzel. Çok güzel. Bulun bulun bulun. Şuradan. Bak. Zıpladın aman hemen. Zıpladın aman hemen. Ya. Çocuk geçti mi lan? Aferin lan çocuğa. Helal. Bu çocuk pro. Acaba bu bilgisayarda ne kadar zordu ya. Helal lan. Helal lan bana. Helal lan. Helal. Nefes al. Zıpla zıpla. Ben ya nasıl değiyorum? Değmedim ben. Değmedim. Değmedim lan. Ya çok stres oldum. Video on yedi dakika olmuş, ben daha otuzuncu seviyedeyim ya. Çocuk harbiden pro. Çocuğa bak. Çocuk hakikaten pro lan. Çocuk bala bala geçiyor. Bal yemiş sabah ya. Ben sabah bal yemedim. Sayarla yedim. Annemi dinlemedim. Abi buradan nasıl geçiyorsun? Helal, helal, helal. Lan kasma lan, kasma, kasma. Diğer checkpoint'i alak ne istersen yap oyun. Helal. Helal. Helal lan.
Ya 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 bu çocuk nasıl geçebiliyor ya? Şu öndeki Paris. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Geçtik. Geçtik. Şuna da geçtik. Evet. Çok güzel. Abi lütfen. Lütfen. Sakin, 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 sakin. Sakin ya. Abi ya en sondayım. Lan ya. Ben böyle oyun mu olurmuş diyorum ya. Böyle boktan bir oyun gördüm ya. Ben de kolay sandım giydim ya abi ya. Bak burası enfes zor. Zor, zor. Zor ya. Kendini niye gel lan ben niye geri o tarafa gidiyorum ya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ya, yeter lan. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Hop. Dön. Hop dön. Hop dön. Yani kamerayı çeviremedim. Arkadaşlar ya. Hadi. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Sakin. Ya, bu taraf, bu taraf, bu taraf. Helal. Helal. Ah, geçtim. otuz birinci seviyedeyiz. Tamam, otuz birinci seviye birazcık kolaya benziyor. Tek şu tarafa getirebilsem. Helal. Tamam, geçtik geçtik. Vallahi çocuğa helal olsun. Hem bir de bundan mı? Dua edin.
Abi bir de buradan başlatıyor. Helal. Helal. Kırmızıyı görmüyorum. Başka kırmızı var mı? Helal. Helal bana. Ama burası kolay. Hayır, kolay dedim ağzım lafımı çok açtım. Ben yine çok açtım. Niye ben böyleyim? Ben eskiden bu oyunda bayağı bir güzeldim. Puyoydum hatta. Herkes bana puyo derdi ya. Herkes benden bir şeyler öğrendi. Öğren Öğreniydi, öğrendiler. Şimdi beni geçiyorlar. Unuttuk ve uzun zamandır oynamadık. Geçtik. Şimdi bu ne? Labirent mi? Orada çıkış yok. Lan şu ilerideki Paris değil mi? Tamam. Abi burası da çok zor yani. Oyun kasıyor. Lan nasıl değdim ben ona? Lan nasıl ucuna değiyor? Hakikaten ben nasıl değiyor? Bak. Şu an havadayım. Böyle. Burası. Eh, iyi burası kolay. Kolay ya burası. O kadar da zor değildi yani. Abi şurada şöyle atlayacağım. Kafam mı basmıyor? Lan oyun. Lan böyle ben oyunun. Şuradan gideceğim ben ya. Kız yüzünden kasıyor. Lan ben böyle. Lan oyun kasıyor. Bakma.
Hı. Sanki yürüyebiliyorduk lan. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, geçtik. otuz yedideyiz arkadaşlar. Bu tarafa da geçelim. otuz sekizdeyiz. Kolay. Çok kolay. Çok kolay. otuz dokuz. Şu an arkadaşlar yirmi beş dakika olmuş. Ben ucundan değdim. Helal. Ve meydan okumadayız arkadaşlar. Ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Daha uzun bir şey var. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve zor şeyi verdi. Kendinize hoşça kalın. Görüşürüz.